Sayın Belediye Başkanım, saygıdeğer protokol, basınımızın çok değerli temsilcileri, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, çevreye ve insana duyarlı yönetim anlayışı çerçevesinde ilçemizdeki temizlik faaliyetlerini daha etkin ve verimli bir şekilde sürdürebilmek amacıyla yatırımlarına devam eden Safranbolu Belediyesi, Safranbolu'da yaşayan siz değerli hemşehrilerimizin daha temiz, daha sağlıklı, daha mutlu ve daha keyifli yaşam sürdürebilmeleri için çalışmalarını aralıksız sürdürmektedir. Bugün yeni temizlik araçlarının hizmete alım töreni için toplanmış bulunuyoruz. Törenimize hoş geldiniz, şeref verdiniz. Konuşmalarını yapmak üzere Safranbolu Belediye Başkanımız Mimar Sayın Elif Köse'yi kürsüye davetle arz ederim.
Evet, çok değerli katılımcılar, hepinizi öncelikle sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Ee, bu gurur verici, mutlu olduğumuz günde bizleri yalnız bırakmadığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu sadece Safranbolu Belediye'miz için değil, Safranbolu halkı için, Safranbolu için hizmet edecek araçların tanıtımı. Ben gerçekten çok gurur duyuyorum. Çünkü biz gerçekten üreten, tasarruf eden, üreten, kaynaklarını doğru kullanan bir belediyecilik anlayışıyla beş senedir çalışıyoruz. Bu çalışmamızın neticesinde de öncelikle otobüslerimizi aldık. Safranbolu halkını sıfır araçlara, sıfır ve e, teknolojiyle uyumlu, e, konforlu araçlara binmesini sağladık. Geçenlerde bir esnaf ziyaretimizde bir esnafımız dedi ki ben altmış yaşındayım, bugüne kadar sıfır otobüse hiç binmek nasip olmamıştı dedi. Evet, Safranbolu'nun otobüsleri vardı, halk otobüsleri, ama hiçbir zaman sıfır olmamış. Hep bir yerlerden gelmiş, işte e, ikinci el araçlarla bu iş yapılmış. Biz hem engellilerimizin de çok rahatlıkla kullanabileceği klimalı, ısıtmalı, soğutmalı, e, konforlu araçları Safranbolu halkının hizmetine sunduk. İyi ki de almışız. İyi, keşke daha fazlasını alsaydık. Ben o süreçte e, araçların alımında destek olan tüm arkadaşlarımıza, meclis üyelerimize çok teşekkür ediyorum. Çok destek oldular. Çünkü zor süreçler bunlar. Biz kendi öz kaynaklarımızı kullanarak tasarruf ettiğimiz ve doğru yerlere aktarmaya çalıştığımız kaynaklarımızla alıyoruz bu araçları. Bugüne kadar hiç bunlar yapılmamış, her şey ihaleyle dışarıya yaptırılmış. Halbuki kendi kaynaklarınızı ve personelinizi, e, teçhizatınızı kullanırsanız çok daha uygun fiyatlara hizmet etme şansınız var. Biz bunu göstermeye çalışıyoruz. Ürettiğimiz mobilyalarımızdan Çiçeklerimize kadar, seralarımızdaki sebzelerimize kadar. Bunların hepsini burada tek tek saymayacağım. Gerçekten yüzde ellinin üzerinde tasarruf sağladık bugüne kadar. Şimdi arkamızda çok güzel, benim de böyle bakarken heyecanlanıp gurur duyduğum bu araçların e, kiralanması için biz her ay en az beş yüz bin lira para ödüyorduk. Bakın bize ait olmayan araçlara kira bedeli ödüyorduk. Şimdi biz bunun taksitini kendimiz ödeyerek kendi araçlarımıza sahip olduk. üç senede amorti edecek kendisini. üç sene sonra tamamen bize ait olacak bu araçlar. Bu araçlarla birlikte Safranbolu'nun çok daha temiz, ki hedefimiz zaten temizliğiyle de ön plana çıkan bir kent olması. Biz turizm kentiyiz. Elbette ki bu konuda son derecede duyarlı olmamız gerekiyor. Bu konuda biz hem gençlerimize hem çocuklarımıza da örnek olacak birçok eğitim ve çalışma yapıyoruz temizlikle ilgili de. Bunun geri dönüşlerini de alıyoruz, görüyoruz. Herkes dışarıdan gelen özellikle birçok misafirimiz kentimizin ne kadar temiz olduğunu ilk önce birinci sırada bunu söylüyor. Şimdi bu araçlarımızla inşallah ve çalışan personelimizle çok daha temiz bir Safranbolu'ya sahip olacağız. Bugün e, bir açılışımız, bir temel atma törenimiz daha var. Güzel bir gün bugün. Ben çok mutluyum. Aktif Yaşam Merkezimizin de temel atma törenini yapacağız bir buçuk saat sonra. Ee, inşallah kısa bir süre sonra da çok güzel bir binaya, büyüklerimize hizmet edecek bir binaya kavuşacağız. Ben hepinize öncelikle tekrar e, geldiğiniz için teşekkür edip sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Araçlarımızın e, açılış mı yapacağız, ne yapacağız bilmiyorum. <laughs> bir, bir kurdele bağlanmış ama.
Dua yapacağız ondan sonra.
Ha, bir de dua yapacağız. Evet, tamam. Tamam, ben o zaman sözü bitireyim, hocamıza bırakayım. Hocamız nerede?
Hocamız burada, başkanım Enis hocamız.
Nerede? Ha, Enis hocam. Size bırakayım ben artık mikrofonu. Teşekkür ederim.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. İnne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin. İlahi ya Rabbel alemin. Açılışını gerçekleştirmiş olduğumuz bu hizmet araçlarını Safranbolu'muz hakkında, devletimiz ve milletimiz hakkında hayırlı eyle ya Rabbi. Hayırlara vesile eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, hizmet araçlarımız için şu anda şükür kurbanı kesilmekte. Ya Rabbi, kesilen şükür kurbanını kabul eyle Allah'ım. Ya Rabbi, hizmet araçlarını her türlü kazadan, beladan muhafaza eyle ya Rabbi. Bu hizmet araçlarının Safranbolu'muza hayırlı olması için, hayırlara vesile olması için, dualarımızın kabulü için, Allah rızası için El Fatiha.
Enes hocamıza teşekkürlerimizi sunuyorum. Evet, saygıdeğer protokolümüzü kurdele kesimi için bu alana davet ediyorum. Evet, belediye meclis üyelerimizi, belediye başkan yardımcılarımızı kurdele kesimi için davetle arz ediyorum.
Evet, eyvallah. Nasılsınız?
İyidir sen.
İyi, sağ olun.
Hastaneden geliyordum da bir baktım. Bir sesler var.
Heh.
Sen ne yapıyorsun?
İyi, sağ ol. Şey, yok mu? Bizim İYİ Parti'den görevliler. Çağırmamışlar mı ya?
Yapacak bir şey yok.